Ben oturacağım oraya.
Çekil.
Ben oturacağım.
Oraya oturacağım. Oo, ben ortaya oturmuşum. <laughs> Ortanızdayım.
Gençler ne yapıyorsunuz burada?
Canımız sıkıldı, biz de hamakta sallanalım diye geldik.
Evet.
Ay.
Niye canınız sıkıldı? Oyun oynasanıza.
Oyun
Oyuncaklarımız bozuldu her şey.
Bozuldu her şey.
bozulmadı Efe ya. Kaybettik.
İyi o zaman birlikte oyun oynayalım. Değişik bir şeyler oynayalım.
Olur. Tamam. Olur.
Ama biraz zor olsun.
Evet zor. Yes.
Zaten o zorluğun üstünde altında oturuyorsunuz.
Zor.
Allah ben yokum, ben yokum, ben yokum, ben
Anam!
Su balonlarını
yokum.
Ben de yokum.
patlatacağım üstünüze.
Hayır.
Hayır.
Kenar git, kenara, kenara.
Hadi ben gidiyorum, iyi
Dur
Ay buraya.
yolda.
gitme. Hadi oynayacağız artık. Oturdunuz bir kere, kalkmak yok artık buradan. Hep beraber
Korkuyorum
Ya kalkmak
oynayacağız.
ya.
Şimdi
istiyorum.
Yapıştı.
siz her gün hangi kanalı izliyorsunuz?
Bumerang TV.
Boomerang TV.
Yani.
O zaman size Boomerang TV'den sorular soracağım. O sorulara doğru cevap verenler kurtuldu.
Kurtuldu.
Yanlış cevap verenler suyla buluşacaklar.
Hepsini ben kazanacağım.
Hayır.
Bana bir kere bile düşmeyecek.
O zaman en sonunda patlatırım senin balonunu da ben.
Aa, o zaman hiç olmaz.
O suyu mutlaka yiyeceksiniz hepiniz.
Yemek istemiyorsak, yemeyeceksek.
Korkuyorum.
O zaman sorulara doğru cevap vermeniz gerekiyor.
Korkuyorum.
Havlular hazır mı?
Her şey hazır. Efe, önce sen cevap veriyorsun. Kolay bir soru, sıkıntı yok. Hiç stres olma. Sakin, çok eğlenceli sorular geliyor.
Hadi başlayalım.
Tweety'yi kovalayan kedinin adı nedir? Tekir, Sylvester, Pamuk.
2.
İki ne?
Sylvester.
Ah bildi.
Hayır.
Ah patlatamadım senin balonunu.
Korkuyorum.
Demiştim.
Bana yaklaştıkça içim acıyor.
Demiştin. Şimdi sakin ol Ceren. Sıra sana gelecek.
Yalnız İzoş'u bugün patlarsa biz de ıslanacağız.
Hayır.
Vallahi orası öyle. Şimdi sıra Isabel'de. Sorun geliyor Isabel. Shaggy'nin sadık köpeğinin adı nedir?
Çok kolay.
Bam Bam, Scooby-Doo, Tekir.
Scooby-Doo ikinci.
Çok kolaydı ama.
Seninki de kolaydı, sen de bildin. Bakalım Ceren ne yapacak? Sıra Ceren'de.
Kaçabilir. Tuvaletim geldi.
<laughs> Kaçış yok. Evet.
Midem bulanıyor. Altıma yapacağım.
Olmaz. Hadi sıra sende. Sorun geliyor.
Ben ıslanacağım ya.
Tom ve Jerry'yi biliyor musun?
Yes, biliyorum tabii ki.
Peki Tom ve Jerry'deki Jerry hangi hayvan? Kuş, fare, kedi.
O kadar.
O kadar.
Bence faredir ya.
Ve siz ne kadar çok izlemişsiniz bu Boomerang TV ya. Hepsini bildiniz. Tamam, sıra Efe'de.
Ya öldüm bak yeniden. Kesin öldü.
Efe, heyecan var mı Efe?
Patlat patlat.
Biraz sarılalım değil mi?
<laughs>
Korkuyorum gerçekten ya. Gerçekten. Sana sarıl Allah bana sarıl.
Tamam hadi. Efe'nin sorusu geliyor. Efe, sorun geliyor. Scooby-Doo'nun en sevdiği yemek hangisidir?
Ben biliyorum.
Hamburger, sosisli, mantı.
Ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Sosisli.
Arkadaş.
Doğru mu?
Sesli ben. Ha, evet. Doğru.
Doğru.
Kafadan attım.
Neden onu attın? Hamburger atsaydın da patlatsaydım ya.
Hayır.
Sıra Ceren'de. Ceren sorun direkt geliyor. Hiç düşünmeden soruyorum. Elinde aynayla dolaşan Şirin'in adı nedir? Minnoş Şirin, Kokoş Şirin, Süslü Şirin. Aman en güzel benim Şirin.
Bir kere sen aman en güzel sizin o değil işte. O hangisi ise.
O ben.
Evet, o sen.
<laughs>
Bence süslü şirin.
Ha, onu da bildin. Tamam, sıra Efe'de.
Ya.
Sorular.
İzabel sen niye bir bu tarafa bir o tarafa kayıyorsun?
<laughs> Bana gelmesin diye.
Patlayacağım.
Efe'cim, Mr. Bean'in saçı ne renktir?
Mister.
Ben biliyorum.
Ben de biliyorum. Sarı. Hayır. Bekle.
Söyleyebilir miyim?
Gel buraya gel. Ha, bir dakika, önce patlayacak.
Söyleyebilir miyim?
Efe gel altına.
Söyleyebilir miyim?
Söyle.
Kahverengi.
Bildi.
Evet. Evet.
Ben gidiyorum ya.
Otur, otur, otur.
Otur hadi.
Ay.
<laughs> Sıra İzabel'de. Efe izle, İzabel izle.
Ben şöyle geleyim de.
İzabel, sorun geliyor. Happoslar ne renktir?
O ne be?
Haploslar.
Boomerang TV izlemiyor muydunuz siz?
İzliyorduk ama o...
Madem Tom ve Jerry kolaydı. On Mr. Gadget'lar onlar kolaydı. Happoslar ne renktir?
Yeşil.
Yanlış cevap. Yanlış cevap. İleri altına gel.
Hayır.
Altına gel. Geliyor. Kafanı kaldır. Kaldır kafanı.
Ya kaldıramam.
İleri bak.
Ay.
Yüzünü görmek istiyorum.
Ya ama ya. Ama havlu istiyorum, havlu, ama havlu. Çok soğuk. Havlu istiyorum. Ama şunu açabilir misin lütfen?
Tamam. Tamam hadi hadi.
Ama ya üstümü sileceğim.
Hadi hadi hadi.
Nazlı ablamı ıslatıyoruz. Nazlı ablamı
Bir şey
Şimdi ben.
balonları.
söyleyeceğim. Ben de ıslandım.
Ay ben de ıslandım.
Şimdi sıra Ceren'in sorusunda.
Allah kahretsin.
Daha çok.
Gel gel şuradan.
Ceren sorun geliyor. Pembe panterin atkısının rengi ne renktir?
Kırmızı mı?
Yanlış cevap.
Yeşil.
Ben
Çok
Yeşil.
patlatayım.
yaklaşmıştın ama.
Ben patlatayım. Ben patlatayım.
Yeşil. Turuncu.
Hayır, hayır.
Ama zaten oturun çökeceğim ben.
Oturun, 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 oturun. Diğer tarafa geçiyorum. Dın, dın, da, dın.
Dın dın.
Allah.
Dın dın.
Da, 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 dın.
Şuna kadar.
Ne renkti biliyor musun?
Ben de.
Yeşil miydi?
Hayır, turuncuydu. Geliyor. Ceren.
Çocuklar intikam alma zamanı.
Bence de.
Otur, otur, otur.
Gel şuraya.
Hop.
Aa, bir dakika ama bir dakika.
Öyle bir dünya yok.
Hayır. Çok ben küçük, burası
Ver.
Tamam yine ver.
şey.
Tamam yine ver.
Ver, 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 ver. Ver.
Bir dakika, bir dakika vereceğim. Sakin.
Ver.
Niye, ne yapacaksınız iğneyi?
Hop. Evet Efe ya, o benim. Allah. Bir, iki.
Ay o kalmış mı son bir tane son balonumuz kalmıştı.
Hadi.
Kimde yine? Ama ver yine.
İğneyi ben kaybettim.
Ya ver.
Kafana patlatırım.
Tamam tamam. Bir dakika, bir dakika.
Evet Ceren abla tut. Ceren abla tut.
Bir dakika. Ay.
İkiniz de tutun.
Aa! Ay birkaç tane daha yok mu?
Nasılmışım?
Bayağı iyi geldi.
İşte çok diye.
Bayağı bir ıslandım. Islak ıslak sarılalım gel.
Aklınıza gelen soruları yorumlara yazın. Sonraki bölümde sizin sorularınızla yarışalım. Hoşçakalın.
Hoşçakal.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bye bye.